Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, daha önceleri ya sukulentlerden ya da leş kaktüslerinden başlıyordum ilk önce. Ama artık bu mevsim ekinopsislerin mevsimi, yani kaktüslerin mevsimi. Maşallah biri açıyor, biri kapanıyor, biri açıyor, biri kapanıyor. Bu sefer pembeden başladım. Yanında böyle gördüğünüz gibi sarısı da var. Ama bu ekinopsis değil, başka bir tür. Yine kaktüs. Ama çepeçevresi böyle gördüğünüz gibi her tarafı yavru vermiş, sıkışmış durumca. Onu değiştirmem lazım ama inşallah değiştireceğim. Yetişemiyorum ki artık, o kadar çok bitki var ki maşallah. Dün bunları tozladım. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Alelacele tozladım. Bakalım inşallah tutar. Bunları biraz sonra tozlayacağım videoyu kapattıktan sonra. Sonra size gösteririm. Evet sevgili dostlar, böyle gördüğünüz gibi minik minik ama renklerini yansıtamıyorum. Esas bunun rengi turuncu. Kamerada daha farklı görünüyor. Ama beyaz tabii her zaman beyaz görünür. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da başka bir kaktüsüm. Ben bunu farklı bekliyordum. Ama maalesef bu renk çıktı. Evet, bu da var. Bunu daha önce tozlamıştım ama tutmamış. Şimdi açacağım bakalım. Şuradan kopardım. Sebep nedir bilmiyorum ama bunlar tutmadı. Kabul etmedi herhalde. Bu daha önce tozladıklarım. Şöyle gördüğünüz gibi kapsüller tamamen büyüdü. Çatlayınca onları alacağım. Ekeceğim. Ekerken de size göstereceğim. İnşallah. Bunları da tozladım, tutmadı. Chamaecereus'la tozladım. Onun için herhalde tutmadı. Yani çaprazlama yapmadım. Bu da benim ilk kaktüsüm. Şöyle. Rengi de çok hoş. Katmerli oluşu çok hoşuma gidiyor. Bunu da göstereyim bari. Bu Ebruli arkadaşlar. Bu Chamaecereus Ebruli. Böyle kırmızı kırmızı noktaları var, çizgileri var.
Evet sevgili dostlar. Bu da özel türümüz leş kaktüsü. Şöyle kıvrılmış. Kaç gündür açmış bilmiyorum. Dikkat etmedim. Böyle. Bu da önemsemediğim leş kaktüsü. Çok hoş bir görüntüsü var. Ufacık. Bunları daha önce nar çeliklerinin dibine yatırmıştım. Size göstermek için. Bu kök vermemiş. Şuraya koyalım. Ama bu kök vermiş. Oynatamıyorum yerinden. Sökmek istemiyorum. O kök vermiş ve büyümüş. Hatta yavru bile vermiş. Bu da verigata tesbih çiçeğimiz arkadaşlar. Almak isteyenler Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Aynı isimle Vehibe'nin renkli bitkileri. Bu güneşte olduğu için biraz daha açık renk olmuş. Ama çürüme yapmış dipten. Bu kadar bitkiye ufacık bir kayıp gayet normal bir durum. Tohum keseleri de oluşuyor yavaş yavaş. Sinekler sağ olsunlar. Arkadaşlar bardak satışımız devam ediyor. Almak isteyenler bana özelden ulaşabilirler. Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabımdan oradan konuşabiliriz. Bunu da çıkaralım buraya. Şöyle kenara koyalım. Evet, Bangkoklumuz. Her yere kol atan Bangkoklumuz. Bu da başka bir verigata tesbihimiz. Şöyle bu tam bir verigata. O da verigata ama bu farklı. Bu biraz yuvarlak. İşte bu elips şeklinde olan. Az önce burada bir tane şey söktüm. Çiçek söktüm. Onları satmıştım. Verigata türleri çok seviyorum. Minik minik almıştım ve gerçekten çok da pahalıya almıştım. Çoktandır beklediğim bir türdü. Bir arkadaşta buldum. Bunun yarısı kadardı onu aldığımda ama çok pahalıya almıştım. Yine sağ olsun üretmiş, hazırlamış, emek etmiş. Çünkü biliyorsunuz bu tür krasula türleri çok çok zor büyüyen türler. Aylarca, belki 1,5 yılda ancak gelişebilen türlerden.
Bunlar da sukulentlerimiz. Viktorumuz. Süper Boom. Rengi de çok güzel oldu Süper Boom. Yine gürültücü kuşumuz burada. Onu da göstereyim. Gürültücü kuşumuz aynı yerde. Mesken edindi burayı. Rahatsız edilmediği için hiç buradan gitmiyor. Bunun yavruları da satışta arkadaşlar. Almak isteyenler ulaşabilir. Şöyle yavruları burada. Birkaç tane de yavru daha var. Kocaman perlemiz. Çok güzel çiçek açacak. Bunu pembe bekliyorum, bilmiyorum. Sanki rengi sarı artık. Yarın belli olur. Bu yarın veya öbür gün açar. İsmini bilmiyorum ama ben pembe bekliyorum rengini. Bakalım. Bu da verigata türü tesbihimiz. Ellerimiz her zamanki gibi. Kışın çok güzel bir renk alıyor. Mora dönüşüyor. Bu da başka bir tür. Bu kaktüsümü kesmiştim. Şekil bozukluğu olmuştu diye. Bakalım. Kök vermiş mi? Daha vermemiş. Onu sulamışım diye buradan çıkaracağım. Çürümesin. Bunun üzerinden kesmiştim. Çürüsün istemiyorum. Ki hafif bir çürüme başlamış. Çünkü bunu sulamıştım. Çıkarmayı da unuttum. Şöyle kenara koyalım. Hava alır burada. Bunun açmasını dört gözle bekliyorum. 5 yıldır bende hala açmadı. Ha, bu ağırlıktan devrilmiş, devrilecek. Herek kullanmam lazım. Devrilmesin diye. Neyse, şimdi video kapattıktan sonra koyarım.
Bu da beyaz ekinopsisim. İçinde çok polen var. Bugün açtı. Onları da tozlayacağım. Daha önce tozladıklarımın hepsi çok şükür tuttu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kapsül var şu anda. Bunlar da ismi neydi ya, sürekli unutuyorum. İsimleri ama aklımda kalmıyor, ne yapayım. Bunlar da böyle ekinopsislerimiz. Bunları biraz kaldırdım, yere bırakmıştım. Böyle altlarına sandık koydum. Artık ne bulursam ya saksı olarak kullanıyorum ya da yükseltmek için destek. Bu da minik minik gül formunda olan sukulentimiz. Evet. Bunların aslında toprakları kötü, istemiyorum. Daha önce bunların da kellesini almıştım. Bakın yavru vermeye başlamış, hem de 3 tane. Ama bakalım. Yok. Daha kök vermemiş ama yakında verir. Evet sevgili dostlar. Ne gösterelim daha? Yılan kaktüsümüz. Kendiliğinden burada oluşan domatesimiz. Susamış, biraz su vermem lazım. Evet. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.